Bu bilgileri ilk kez duyacak ve şaşıracaksınız. bin üç yüz doksan bir yılında Fransa'nın Dijon kentinde bir çocuğu öldüren at, şehir meydanında idam edilmişti. Erkekler, kadınlardan altı kat daha fazla yıldırım düşmesine maruz kalıyorlar. New York, her yıl Londra'dan yaklaşık iki nokta beş santim daha uzakta sürüklenmektedir. Bir hapşuruk saatte yüz altmış virgül dokuz bin üç yüz kırk dört kilometre yol kat eder. Sakız çiğnemek saatte on bir kalori yakmanıza neden olur. Kemiklerimizdeki kalsiyum ve kanımızdaki demir, dev yıldızların eski patlamalarından gelmektedir. Dünyada Fransız öpücüğü olarak bilinen terim, Fransa'da İngiliz öpücüğü olarak bilinir. Ekmek, ördeklerde pek çok sağlık sorununa sebep oluyor. Dünyanın en yüksek Lego kulesi, iki bin on beş yılında İtalya'nın Milano şehrinde inşa edildi. Nils Olav, Norveç tarafından şövalyelik unvanıyla onurlandırılan tek penguen. Patenti bir yangın sırasında yok olduğu için, kimse yangın söndürme musluğunu kimin icat ettiğini bilmiyor. Eyfel Kulesi'ni tasarlayan Gustave Eiffel, kulenin içine kendisi için gizli bir daire inşa etti. Avustralya'da yaşayan bazı örümcek türleri, yılanları yiyebilecek kadar büyük. Porto Rico'da sadece birkaç bilim insanı ve sekiz yüzden fazla maymunun yaşadığı bir ada var. Maymun Adası olarak anılan adaya turist kabul edilmiyor. Tokyo'da ahtapot, karides, at eti ve inek dili aromalı dondurmalar oldukça yaygın. Kediler, hayatlarının ortalama üçte ikisini uyuyarak geçiriyor. Bu da dokuz yaşındaki bir kedinin, hayatının yalnızca üç senesini uyanık geçirdiği anlamına geliyor. Pablo Escobar, bir seferinde üşüyen kızını ısıtmak için iki milyon doları yakmıştı. Shiba Inu cinsi bir köpek olan Bodhi, Instagram'da modellik yaparak yılda yüz seksen bin dolar kazanıyor. Şimdilik videomuz burada sona erdi. Yeni videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben Spark.